Merhaba, ben Bahar Akkol. Bugün sizlere Safranbolu'da doğadan ilham alarak el emeğini sanata dönüştüren bir tasarımcıdan Hayriye Tombak'tan bahsedeceğim. Hayriye Tombak çocukluk yıllarından beri el işçiliğine büyük bir ilgi duyan ve bunu bir tutkuya dönüştüren bir isim. Egem Butik Tasarım adıyla kendi atölyesini kuran Tombak, burada doğal taşlar, ahşap ve toprak gibi malzemeleri kullanarak takılar, çantalar ve kıyafetler tasarlıyor. Hayriye Tombak küçükken gördüğü takı ve aksesuarları kendisinin yapabileceğini düşünerek üretmeye başlamış. Bugün onun atölyesinde sadece takılar değil, doğadan ilham alan sürdürülebilir tasarımlar da yer alıyor. Meşe palamutların içine doğal taşlar yerleştirerek yaptığı kolyeler ve Ege'nin enerjisini yansıtan özel tasarımlar en çok ilgi görenler arasında. Ayrıca Hayriye Tombak sadece kendi tasarımlarını üretmekle kalmıyor, kadınlarla birlikte atölye çalışmaları yaparak kolektif bir üretim alanı oluşturuyor. Aromaterapi eğitmeni Melek Ören Bayındırlı ile birlikte yürüttükleri atölyelerde doğal taşlarla takı yapımına odaklanıyorlar. Taşların önemine vurgu yapan Tombak, akik taşı strese karşı koruyucu bir etkiye sahip, ay taşı ise rahatlatıcı ve sakinleştirici bir özellik taşıyor dedi. Firuze taşı ise kalp hastalıklarına karşı koruyucu bir etki sunuyor dedi. Hayriye Tombak bu işi sadece bir meslek olarak görmüyor. Onun için burası bir yaşam alanı. Renkleri seviyorum, tasarım yapmak hoşuma gidiyor diyerek sanatını nasıl tutkuyla yaptığını dile getirdi.